Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size RP, sınırsız RP videosu çekeceğim. Daha doğrusu göstereceğim nasıl yapıldığını. Bunun için gerekenler bize bir tane görev lazım. Uzatmadan direktmen görevi göstertip glitch'imize sınırsız RP nasıl yapılır'a geçelim. Şöyle ilk opsiyon tuşuna basıyoruz. Ondan sonra online'a geçip buradan da Jobs. Ondan sonra ortadakini seçip Rockstar'ın yaptığı görevlere geçiyoruz. Sonradan misyonlar deyip buradan zaten resmini size göstereceğim ben yine. Ortalarda bir yerlerde olması lazımdı. Evet, <clears throat> bu görev arkadaşlar. Bu görevi de zaten işleyebiliyorsunuz. Bu görevi bulduktan sonra normal bir şekilde görevi başlatıyoruz. Burada zor yaparsanız tabii ki size daha çok RP verecektir. Mermilerimizi falan hepsini alıp tek başınıza görevi başlatıyorsunuz. Şimdi bu görevde benim size tavsiye edeceğim. Şöyle outfit'imizi bir değiştirelim. Göreve girdiği için değişmiş. Hatta şunu giyelim bence. Daha güzel duruyor. Size şimdi burada tavsiye edeceğim arkadaşlar. Helikopter tarzı bir aracı çağırmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi şuradan
Harpies.
Bir bakayım, araçlar diyoruz.
Whatever, crazy bitch. Bye.
Akula'yı çağırıyorum ben.
I'm moving to Vice City.
Bakın şu anda kartta Akula'nın belirlediği yere doğru gidiyorum çağırdığım için. Oraya gelmiş. Burada şimdik helikopter, artık uçan aracınıza biniyorsunuz. Görevin size belirlediği noktaya doğru ilk bir gidelim. Ondan sonra gerisini ben size zaten göstereceğim. Bu arada da şöyle bir küçük ipucu vereyim arkadaşlar. Bazılarınız belki bilmez. Bu Akula'da haritada görünmez olabiliyorsunuz. Misal şu anda bakın silahları içine çektim. Haritada da gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Hani bir gidiyor bir gözüküyor. Yani bu da gösteriyor ki şu anda haritada size online bir oyuncu olsa göremiyor nerede olduğunuzu. Bu Akula'nın da böyle bir özelliği var. Bilmiyorsanız sizi bilgilendirmiş oldum. Hem de tavsiye ederim bu Akula'yı. Gerçekten çok güzel bir helikopter diyebiliriz. Yani bu zattan daha iyi, o bir kesin. En az da 4 tane olması lazım ya da 4-5 kez hani raket de patlamıyor. Evet, şimdi görevimize geri dönelim. Bakın şu anda Şuraya park edebiliriz helikopterimizi. Burada yapmanız gerekenler sadece arkadaşlar, burada normalinde bu tırı alıp gitmeniz gerekiyor ama biz tabii ki RP glitch yaptığımız için tırın içine biniyoruz. Bindikten sonra tırdan iniyorsunuz. Artık sınırsız bir şekilde araç veya ne bileyim, bakın haritada zaten yavaş yavaş gözükmeye başladı. Burada da gitmeniz gereken yer şurada küçük bir ada var. Bu adaya doğru gideceğiz. Normalinde bu görevde arkadaşlar, şimdi o tırın içine bindik indik ya, o tırı normalinde biz hani görevin bize belirlediği noktaya götürene kadar hep araçlar peşimizden takip edecekti. Ama biz ne yaptık? Tırı götürmüyoruz. Bu adaya geldik, artık hani bize saldırmalarını sağladık. Sınırsız bir şekilde burada bizim üstümüze araç gelecektir. Burada bekliyoruz artık araçları. Nasıl olsa hiçbiri de gelemiyor. Burada artık istediğiniz kadar RP yapma şansınız var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sürekli, gördüğünüz gibi zaten yukarıda RP'ler doluyor. Bunu artık merminiz bitene kadar raketlerle de devam edebilirsiniz. Bu araçlar dediğim gibi sürekli geliyor arkadaşlar. Ta ki hani siz artık yeter diyene kadar. Zamanlama da yok zaten. Hani onun için bu taktiği size tavsiye ederim. Hele de oyuna yeni başladıysanız.
Güzel bir RP taktiği diyebilirim arkadaşlar. Umarım görevdeki taktiği anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu da dediğim gibi sınırsız, artık istediğiniz kadar burada bekleyerekten araçlar zaten sıra sıra teker teker geliyorlar. Size tek yapmanız gereken bunları burada patlatıp RP'leri kazanmak oluyor. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı birkaç dakika olmadı da istediğiniz kadar burada bekleyerekten RP yapabilirsiniz. Şöyle biraz daha yapayım ben. Bakın orası full araba doldu resmen. Attığım bazı raketler bile patlamış arabalara geldiği için doğru düzgün patlamıyorlar. Şöyle havaya kalkalım biraz. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir RP glitch'iydi sizin için. Hani sanmayın ki şu an araç bitti diye daha gelmeyecekler diye. Gördüğünüz gibi araçlar sınırsız bir şekilde gelmeye sürekli devam ediyorlar. Hani onun için istediğiniz seviyeye ulaşana kadar buradan bu taktiği uygulayabilirsiniz. Bu da değişik bir RP taktiğiydi sizin için. Umarım hoşunuza gider.
Artık bu görevi ister kapatırsınız ya da bitirirsiniz, size kalmış. Ama amaç benim size bu RP glitch'ini göstermekti. Dediğim gibi umarım hoşunuza gider. Fazla da videoyu sürdürmeye gerek yok. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videolarımızda.